Yeni yönetim kuruluna
Rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun vefatından önce yaptığı bir konuşma gündeme bomba gibi düştü. Sanki bu günleri gören Yazıcıoğlu, hükümeti yolsuzluk konusunda sert bir dille eleştiriyor.
rüşvet, hemşericilik, iltimas, irtikap ve yolsuzluk iddiaları hortumculuk dönemlerine rahmet okutacak hale geldi. Kapalı kapılar ardında neler dönüyor? Başbakan ve belediyeden getirdiği üç beş adamının dışında neler olduğunu, neler döndüğünü bilen yok.
Merhum Yazıcıoğlu hükümete, millet sizi haramzadelerden hesap sorun diye seçti diye sesleniyor.
Sizi iktidara taşıyan mütedeyyin, mümin insanlar bir taraftan tek başınıza gelin, anayasayı gerekirse değiştirin, dokunulmazlara dokunun ve Türkiye'nin soygunundan, vurgunundan kaynaklanan olumsuzlukların önüne geçin, haramzadelerden hesap sorun diye gönderdi. Şimdi sizin altınızdan pis kokular geliyor.
Rahmetli Yazıcıoğlu bakan çocuklarının adlarının yolsuzluk iddialarına karıştığını o günden dile getiriyor. Hükümetin geçmiş dönemin hortumcularından beter olduğunu vurguluyor.
Evet arkadaşlar, yumurtalar, mısırlar, limonlar, parsellenen koylar, arsalar, satılmayan yer kalmadı neredeyse. Her yer satılıyor. Her şey haraç mezat satılıyor. Yüzlerce, binlerce şaibeli ihale. Çekler geliyor, paralar gidiyor. Son dönemlerde yaşananlar Ali Dibo hikayeleri, bakan çocuklarının rant kaymağından sebeplenmeleri, geçmişin hortumcuları bunların yanında neredeyse temiz kalma noktasına geliyor. Gelen gidenden beter. Gidenler yaptı, şimdi gelenler aynı durumda.
Yazıcıoğlu, sütten çıkmış ak kaşık söylemlerine kimsenin inanmadığını söylüyor.
Sütten çıkmış ak kaşık olduklarını iddia edenlerin temizlik edebiyatlarına artık kimse inanmıyor. Bizimkiler çok götürmüş, sizinkiler az götürmüş, daha çok götürmüş diyorlar. Şimdi tartışmaları sürüyor. Hesap soracağız diye gelenler kendileri hesaplarını verememenin aciz içerisindeler.